E, Mayıs ayından beri e, deruhte ettiğimiz e, Adıyaman İl Müftülüğü vazifemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Diyanet İşleri Başkanımızın tensipleriyle e, Adana İl Müftüsü olarak atanmamızdan dolayı artık e, sona ermiş bulunuyor. Allah nasip eylerse bu e, Türkiye'mizin en güzel bölgelerinden, en iyi insanların yaşadığı Adıyaman'ımıza e, bizim bıraktığımız yerden inşallah kendisi de bu toprakların evladı olan, çocuğu olan, sevdalısı olan e, ve bundan önce Şanlıurfa ve Şırnak Müftülüğü de yapan ve bundan sonra da inşallah kendi şehrine, toprağına ve insanına hizmet etmek üzere e, Mehmet Taştan hocamız atanmış bulunuyor. Ben inşallah bugüne kadar getirmiş olduğum bayrağı bundan sonra e, Mehmet Taştan hocama e, devrediyorum. Ve inşallah e, aldığı yerden daha iyi yerlere, daha yükseklere bu bayrağı taşıyacağına olan inancım tamdır. Ben şimdiden kendisine dua ediyorum. Cenab-ı Allah yardımcısı olsun. Rabbim mahcup etmesin. Efendim mansur ve muzaffer eylesin. Ayaklarını kaydırmasın. Ve inşallah bu güzel şehre, yani Adıyaman benim kalbimde, gönlümde yeri başkadır. Bu şehir her türlü iyiliği, güzelliği ve hizmeti fazlasıyla hak eden bir şehirdir. Cenab-ı Allah Adıyaman'ımıza da memleketimize de zeval vermesin. Yardımcısı olsun, korusun, kollasın inşallah diyorum. Ve başarı dualarımla beraber ben hocamın cübbesini giydiriyorum. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Pardon. Allah razı olsun.
Sarığı da alayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle.
Ee, Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Sayın Başkanımızın teklifleri, Sayın Cumhurbaşkanımızın onaylarıyla e, tensip buyuruldu. Şanlıurfa ve Şırnak'tan sonra e, kendi memleketimde görev yapmak nasip olacak inşallah. E, bizim vazifemiz, e, kendisinden vazifeyi devraldığımız arkadaşımızı e, minnetle iade etmek ve e, onların bıraktığı izde, hayırlı işlerde o işlerin devamını sağlamaktır. E, Mehmet Taşçı hocamla e, uzun zamandır tanışıyoruz. Her zaman dışarıdan takdirle, e, minnetle andığımız e, hocamızdır, kardeşimizdir. Biz de hocamıza e, Adana'daki yeni görevinde başarı diliyoruz. Adıyaman'a, memleketimize yaptığı hizmetlerden dolayı da teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Her zaman söylüyoruz, hocam Adıyaman'a çok işler, çok güzel işler e, yaptı. Güzel eserler bıraktı. Biz de hocamızın izinde onun yaptığı güzel hizmetleri devam ettirmeye gayret edeceğiz. E, çıtayı yükseltebilme adına e, hocam bir çalıştıysa bizim iki çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, buranın evladıyız, hocam da ifade ettiler. Tabii biz memleket ayrımı yapmayız. Her yerde vazifemizi yaparız. Lakin e, söz konusu memleketin doğduğunuz yer olunca orada hizmet etmek daha da önemli bir e, konuma geliyor. Biz e, vazifemizi biliyoruz. E, bulunduğumuz hizmetin e, neler gerektiğine, gerektirdiğine de e, inancımız var. Dolayısıyla hocamın bıraktığı yerden inşallah devam diyeceğiz. E, Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyeye e, hizmet için ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza, dinimize hizmet etmek için elimizden geleni yapacağız. Başkanlığımızın bize e, yüklediği sorumluluğu e, bir hakkın icra ve ifa etmeye gayret edeceğiz. Ben tekrar huzurlarınızda e, Sayın Hocama teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah kendilerinden e, razı olsun. Bugün sarak cübbe giyme e, merasiminde bulundular, lütufta bulundular. Bunun için de teşekkür ediyorum, zahmet buyurdular. E, hacca gidecekler. Hacı e, farizasını inşallah hacılarımızla birlikte yerine getirecekler. E, hakikaten oraya bizim de özlemimiz çok büyük. E, onun için hocamızdan sizinle birlikte e, dua istiyor ve bekliyoruz. Rabbim haclarını mebrur ve makbul eylesin. Hepinize, bizlere de nasip etsin. E, vatanımıza, milletimize, dinimize, memleketimize, çocuklarımıza iyi bir vatan, iyi bir toprak, iyi bir gelecek bırakmayı hepimize nasip etsin. Ben sizlere ve Sayın Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Hizmetlerimizin başarılı olmasını temenni ediyorum.